Ve geliştirilmesi gerektiğini de unutmamanızı rica edeceğim. Ee, başlarken bir şehrin dünyada ve kendi bulunduğu e, ülkede, İzmir içinde, Türkiye'deki algısını ifade ediyor. Bu kentsel kimliği oluşturan tüm unsurların esasında biz bunları birer girdi olarak kabul ediyoruz.
Sunumu için teşekkür ederim.
Bilgi alabilirsek bilmesini istiyorum.
E, Arkas Sanat'ın hikayesi aslında tam e, böyle bir hikaye. Yıllar içerisinde büyüdü, gelişti ve dünyadaki en önemli e, özel koleksiyonlar arasında yerini aldı.
Bu Körfez konusu gündem. Onunla ilgili e, biz de burada bir çalıştay yaptık. E, güzel çıktıları oldu. Dördüncü faz devreye girecek. Yağmur suyu ayrıştırmaları var. Onlar e, sürekli yapılıyor. Dip taraması için biz belediye olarak bir ihale yaptık. İkincisini de Aralık'ta yapacağız. Körfez'deki akıntının artacağına eminiz. Dolayısıyla Körfez'de hem e, arıtma kapasitesinin arttırılması hem de e, dip taramasıyla daha temiz bir Körfez'i önümüzdeki yıl göreceğimizi düşünüyoruz. İşte bu alg patlaması ile ilgili olarak önden müdahaleyi hangi yöntemlerle yapabiliyoruz diye artık elimizde bir bilgi var. Bu sene yaşadığımız o korkunç durumu önümüzdeki yıl yaşamayacağımıza çok büyük ihtimal veriyoruz. Çok dikkatli olacağımız bir konu. Kentsel dönüşüm konusunda çalışıyoruz. İstanbul'la bir işbirliğimiz olacak. Halihazırda bazı yerlerde sosyal konutlar, toplu konutlar yapmak için yerler belirledik. Artırabildiğimiz kadar artıracağız. Trafikle, ulaşımla ilgili çalışmalar devam ediyor. iki bin yetmiş dört vizyon çalışması devam ediyor. Koruma Kurulu onayladı. Projeyi herkesin merak ettiğini tahmin ediyorum ama öyle çok yüksek ve çirkin bir bina kesinlikle değil. Çok hatta nitelikli bir proje hazırladılar. E, belediyenin de eski yerinde yapılacak binası ile ilgili de avan projesi bitmek üzere. Takvimimiz beklediğimiz gibi işlerse Aralık sonuna doğru biz protokolümüzü imzalayacağız. Ondan sonra ihaleye çıkılacak. İkisi de hallolacak yani. Bu da İzmir'in kronik sorunlarından biriydi. Çözülmüş olacak. Oteli <clears throat> yıkıp yeniden yapmayla ilgili bir fikir var. Birilerinin böyle düşüncesi var. Ama daha henüz kesinleşmedi. Sadece E, hisseler bir elde toplanmaya çalışılıyor. Hani öyle bir şey var. Belki belediyenin hissesini de satabiliriz. Yani. Şimdi Botanik Expo için bir önerimiz oldu. E, yani olumlu bir şeyde gidiyor. E, ama kesin karar verilmedi çünkü e, yani bir kere iki bin yirmi yedi içinde yapılacak diye bir taahhüdümüz var. Yer konusunu netleştiremedik. Ee, Expo'nun yönetim kurulu e, İzmir'e gelecek. Ondan sonra değerlendirme yapılacak.